Sevgili Elçin'in Düşünceler Bahçesi podcast'inin değerli ziyaretçileri, bugün çok kısa bir bölüm kaydetmeye karar verdim. Bugün Amerika'da belki artık filmlerden de sizin bildiğiniz gibi çok ünlü e, Şükran Günü. Şu elimde gördüğünüz balkabağı da bu e, günün sembolü diyeyim. E, bugünün önemi nedir Amerika'da? E, yıllar önce işte ilk beyazların e, bu kıtaya adım atmasıyla birlikte, Kuzey Amerika'ya adım atmasıyla birlikte buradaki karşılaştıkları yerlilerden aldıkları yardımın e, karşılığında diyeyim, yıllar sonra başlatılmış bir e, gelenek bu. Hani onlara olan şükranlarını e, göstermek istedikleri için başlattıkları bir gelenek. Bu yıllar içerisinde bütün ülkeye yayılmış. E, ondan sonra şimdi nasıl kutlanıyor? E, merak edenleriniz için söyleyeyim. E, işte aileler bir araya geliyor. Ailesi yanında olmayanlar tabii ki aile dostlarıyla bir araya gelebiliyorlar. E, aslında bakacak olursanız bayağı bir yeme içme günü. E, başrolde tabii ki bir hindi var. E, deli gibi bir hindi tüketimi oluyor tabii ki bugün ve onun yanında da böyle üç beş tane çok klasik bir menüsü var. İşte bir taze fasulyeli bir yemekleri var. E, tatlı patatesten yapılan bir yemekleri var. E, ondan sonracığıma işte belki bir pilav, stuffing denilen bir yemekleri var. E, böyle kuru ekmek parçalarından yapılıyor. E, bir de tatlı olarak e, Amerikan cevizi denilen pekandan yapılan bir payları var. Bir de pumpkin'den, yani şey gene bal kabağından yapılan bir e, şey var. Pie var. Tatlı olarak da bu. E, genelde öğleden sonraları toplanılıyor. Bu akşama bırakılan bir yemek türü değil ve Amerika'da yegane tatil günlerinden bir tanesi. Her ne kadar dini bir gün olmasa da e, günün önemi toplum için o kadar önemli ki e, yani size şöyle söyleyebilirim, neredeyse hemen hemen bütün iş yerleri kapalı. Yani bugün mesela çöpçüler de çalışmıyor, hiç kimse çalışmıyor, öyle diyebilirim size. Herkes evinde ailesiyle, dostlarıyla birlikte bir gün geçiriyor. Ee, dediğim gibi işte böyle bol bol yeniliyor, içiliyor, arkadaşlar bir araya geliniyor. Biz ne yapıyoruz? Biz de bugün bir e, dostlarımızı ağırlıyoruz. Ee, onlar da Türkiye'den yeni taşındılar Houston'a. Ee, Houston e, popüler bir şehir e, Türkiye'den e, gelen insanlar için. Yerleşmesi daha nispeten rahat bir şehir olduğu için. Bu arada tabii hemen şunu da hatırlatayım. Sizler beni daha çok bilinçaltı konularıyla tanıyorsunuz. E, ama benim e, asıl e, kariyerim e, emlak üstüne. yirmi yıldır Houston'da emlak danışmanlığı yapıyorum. E, bununla da ilgili belki bir ara bir kısa bir e, bölüm çekebilirim. E, fakat dediğim gibi biraz bu ellili yaşlardan sonra e, çocukluğumdan beri çok ilgi duyduğum bu alanlar olduğu için biraz bunlara vakit ayırabilme şansına kavuştum. Şimdi Şükran Günü'nde yapılan şeylerden bir tanesi de biraz benim eşimin dalga geçtiği bir şeydir ama insanlar genelde bir nelere şükran duyduklarını e, o yıl içerisinde özellikle neler oldu, neler bitti, e, bunlara duydukları şükranları şöyle bir dile getirirler e, yemek sofrasında bir araya geldiklerinde. E, ben de böyle çok kısa bir liste yaptım. Eminim unuttuğum vardır. E, ama demiştim ki e, size ben hani biraz böyle bu artık son yıllarda e, kendi şahsen de çok ilgi duyduğum alanlara biraz daha vakit ayırmak istedim diye. E, çocukluk hayallerimden bir tanesi daha Oprah Winfrey falan ortada yokken aynı onun yaptığı gibi böyle show programları, ne bileyim işte röportajlı, konuklu programlar yapmayı hayal ederdim. Ve buna sağ olsun YouTube herhalde biraz e, vesile oldu. Ben de e, şey diyorum, on iki Şubat iki bin yirmi dörtte podcast'imi başlatmışım. Şimdi ona baktım, acaba bu yıl mı başlatmıştım yoksa geçen yılın sonunda mı diye. Fakat şükran duyduğum şeylerden bir tanesi e, bu podcast'te başlatmak oldu. Çünkü gerçekten başlatmayı, yapmayı istediğim bir şeydi. Bir türlü cesaretimi toplayıp, vaktimi, dikkatimi toplayıp yapamıyordum. Ve o gün karar verip o günde teknik konularda çok bilgili olmama rağmen ilk bölümümü Spotify'da yayınlamıştım. E, o tarihten bu zamana kadar da hayli bölüm kaydettim. E, kaydetmeye de devam etmeyi umuyorum. Bunun dışında e, başka neler e, oldu bu yıl şükran duyduğum? En sonunda yoga sertifikası derslerimi bitirdim. Buna iki bin yirmi üçte başlamıştım. E, hızla başlamış, ne yazık ki devam ettirememiştim. Fakat iki bin yirmi dörtte bunun derslerini de tamamladım. Yıl sonuna kadar sertifikasını da inşallah alacağım. Bir tane video çekimine e, bak- bakıyor şimdi bu. Emine Aktunç Demirbaş'la onun e, C R M modülü, yani daha önceki podcastimde de anlattığım bilişsel yenilenme metodunun her üç modülünü de tamamladım iki bin yirmi dörtte. E, ve e, bu konuda kendimi oldukça geliştirdiğimi düşünüyorum. E, ve bu sayede de e, hem e, Türkiye'de hem dünya üstünde diyeyim birçok güzel arkadaşlıklar edindim Emine Aktunç Demirbaş'ın eğitimleri sırasında. Bunun için de minnet doluyum. E, bunun dışında numerolojiye zaten başlamıştım bir sene öncesinde, fakat bunu da bu yıl ilerlettim. Ve gene hatırlayacaksınız son bölümde de söylediğim gibi artık bu konuda gene cesaretimi ve bilgilerimi toplayarak hazır olduğuma güvenerek karşınıza danışmanlık almak üzere hazır olduğumu söyleyerek devam ettim. Bunun için de minnettarım. Bunu artık sonunda bir nasıl diyeyim, kendi ilgi alanımdan çıkartıp başkalarına da katkı olacak şekilde bir uygulamaya geçirebilme fırsatına kavuştuğum için minnettarım. Bunun dışında e, sağlık olarak e, oldukça iyi bir yıldı sağlık konusunda. E, bunun için her şeyden önce buna minnettarım. E, fakat önemli bir karar aldım bu sene ve Mayıs ayında Ankara'da e, göz ameliyatı oldum. Bu akıllı lens denilen e, işte katarakt ameliyatı türünden bir ameliyatı oldum ve böylece sanırım on veya on iki yaşlarında takmaya başlamıştım gözlüğü ve e, tekrar e, nasıl diyeyim size çocukluktaki <laughs> gözlerime kavuştum sanırım. E, artık gözümü açtığımda gözlüksüz çok şükür her şeyi görebiliyorum ve bunun için de müthiş minnettarım bu ameliyatın başarılı geçmesinde katkısı olan başka, başta doktorum olmak üzere, sevgili Tolga Biçer olmak üzere e, bana destek olan, yardımcı olan herkese çok minnettarım. Bunun dışında iki bin yirmi dörtte Ocak ayında gene bir tiyatro grubu kuruldu Houston'da. Ben de hemen kurulur kurulmaz ilk toplantılarına katıldım. Bu grup için de son derece minnettarım. Beni tekrar bir grupla birlikte bir sanatsal çalışmaya teşvik ettiği için. Gene bu grupta da çok güzel arkadaşlıklar edindim. Beni podcast konusunda onlar da çok desteklediler. Buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Ve beni tekrar sahnelere nasıl diyeyim böyle zorla attılar. İnşallah gelecek yılın ilk çeyreğinde de oyunumuzu Houston'da sahneleyeceğiz. Bunun için de son derece minnet doluyum. Bunun dışında Houston'da bizim yıllar önce kurmuş ol, olduğumuz bir vakfımız var sevgili dostlar. Bu vakıf, bu vakfın ismi Education for Women in Turkey Fund. Yani Türkiye'deki kadınları, kadınların eğitimini desteklemek üzere kurulmuş olan bir vakıf. Kurucusu sevgili dostum Deniz, Deniz Demiröz. Kendisi bu yıl artık hayatındaki bir takım değişikliklerden ve sorumluluklarının çok başka yöne kaymış olmasından dolayı başkanlığını yıllardır büyük bir başarıyla sürdürdüğü bu vakfın başkanlığını bırakmaya karar verdi. Ve kendisi de, ben de bu grupta zaten yıllardır aktif olarak görev alıyorum. Sağ olsun diğer kuruldaki arkadaşların da desteğiyle ve Deniz Hanım'ın da desteğiyle bu sene başkanlık bana teklif edildi. Ben de bu önemli ve müthiş ciddiye aldığım görevi büyük bir minnetle ve teşekkürle kabul ettim. Umarım vakfımız daha uzun yıllar Türkiye'deki genç çocuklarımıza, kız çocuklarına eğitim konusunda destek olmaya devam edecek. Bu da bu yıl için çok gurur duyduğum, minnet duyduğum konulardan bir tanesi. Beni bu göreve layık görmüş olmaları.
Ee, dediğim gibi arkada, e, danışmanlık vermeye karar verdim. Bunu zaten size açıklamıştım, numeroloji ve kendini bilme, yenilenme metoduyla. Ve şunun için de minnettarım. Şimdiye kadar bana güvenerek e, okuma e, alan, danışmanlık alan kişilerden son derece güzel dönüşler alıyorum. Umarım bu böyle olmaya devam edecektir. E, tabii ki diyorum ki şifanın kaynağı e, ne benim ne bir başka insan. Sadece şifa, bilginin biz sadece kanallarıyız. Kaynağın neresi olduğu malum. Evet sevgili dostlar, daha fazla sözü uzatmadan e, önümüzdeki podcast bölümleri için de çok kısa biraz bilgi vermek istiyorum. Çok, beni çok heyecanlandıran bir takım e, bölümler, konuklar e, ayarladım. E, bir aksilik olmazsa bunları umarım e, vaktinde çekip yayınlamak mümkün olacak. Her şeyden önce sevgili Dadal Günçe ile e, bir bölüm yaptık. Bunu önümüzdeki birkaç gün içerisinde YouTube'da yayınlayacağım. Kendisi emekli doktor e, bir arkadaşımdır. Çok kıymetli bir dostumdur. E, Dadal Günçe ile şiir hakkında harika bir bölüm yaptık. En başta da şiir derken tabii ki sevgili rahmetli babası, akademisyen ve şair Ergin Günçe'nin şiiri üstüne konuştuk. Müthiş, e, keyifli, sıcacık bir dost sohbeti oldu. Umarım sizler de seveceksiniz. Bunun dışında e, gene çok sevdiğim bir arkadaşım, Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nda e, yıllardır violonsel sanatçısı olan Zeynep Alnıaçık konuğum olacak yakın bir zamanda. Zeynep de e, aynen böyle benim gibi biraz yaş ilerledikçe mindfulness, bilinçaltı konularıyla çok ilgilenmeye başladı. Bu konuda müthiş yeten- e, güzel dersler aldı, eğitimler aldı ve artık mindfulness e, dersleri de veriyor, nefes koçluğuna da başladı. Kendisiyle hem biraz müzik, sanat diyeceğiz, e, hem de tabii ki bu konuları konuşacağız. E, gene e, çok sevdiğim e, çocukluk arkadaşım, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Doktor Ayça Yorgancı konuğum olacak. Kendisiyle kadın bedeni, kadın sağlığı, çocuk, doğum ve biz kadınların işte sağlık sorunları olsun, ruhsal sorunları olsun, biraz bunlar hakkında gene böyle iki arkadaş arasında gibi fakat Ayça'nın uzmanlığından da faydalanarak çok güzel bir sohbet yapacağımızı ümit ediyorum. Ee, gene beni heyecanlandıran bir başka konuğum sevgili Salih Yayar olacak. Salih Yayar Almanya'da yaşayan ve e, e, benim de hayranı olduğum bir yazarın e, yıllardır e, dijital art şeklinde kısa filmlerini yapan çok yetenekli bir yapımcı arkadaşımız, dijital e, sanat uzmanı. E, ismi de, şirketinin ismi de Haruki Murakami Digital Art. E, beni yakın tanıyanlarınız bilir. Murakami'yi çok severim. E, yakın e, sizlerle konuşurken de mutlaka Murakami okumanızı tavsiye etmişimdir. Bilmiyorum okudunuz mu okumadınız mı ama e, ben hala tabii Murakami'yi çok seviyorum. E, Salih Yayar'la da bu Murakami sevgimiz sayesinde tanıştık. O da sağ olsun beni kırmadı. Kendisiyle bir Almanya üstünden bağlanarak bir bölüm yapacağız. Ve bu benim ilk İngilizce bölümüm e, olacak. E, bizi daha çok e, kişinin dinleyebilmesi için bu bölümü İngilizce kaydetmeye karar verdik Salih'le. Umarım başarılı oluruz. Evet sevgili e, ziyaretçilerim, podcast'imin değerli takipçileri, her şeyden önce sizlere de çok teşekkür ediyorum. Beni yaklaşık bir yıldır e, takip ediyorsunuz, güzel yorumlar bırakıyorsunuz, paylaşıyorsunuz, beni destekliyorsunuz. E, bu benim için son derece kıymetli. E, dediğim gibi çocukluk hayalimin bir bakıma gerçekleşmesi bu benim için. Umarım e, önümüzdeki dönemlerde podcast'ım daha da çok dinleyiciye ulaşır. E, bu şükran gününde hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.